Arkadaşlar merhaba. Ben bu makineyi iki yıl önce almıştım ve daha henüz kutuyu açmamıştım. Ee, ben bunu niye aldım? Ee, sırf otomatik ilik açıyor diye bu makineyi aldım. Ee, o zaman tabii ki fiyatı uygundu. Ee, hemen almak istedim. A yüz bire gelmişti. Ee, hatta arkadaşımla beraber aldık. O da aynısından aldı. Ben de aynısından aldım. Benden önce o kutusunu açtı. Ben iki yıl hala açamamıştım. Nasip bugüneymiş. Haydi hep beraber kutunun içinden neler çıkıyor onu izleyelim. Kutuyu açıyorum. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Ben fişini sadece şu araya sokmuştum. Kaybolmasın diye. Şimdilik bu fişi oradan çıkartacağım. Açıyorum. İnşallah koymuşumdur fişini buralara bir yere. Nereye koydum? Demek ki koymamışım. Peki. Açıyorum. Evet, ucu göründü. Bakalım. İşte kağıtları. Bunun içinde neler çıkıyor bakalım. Evet, şeyi çıktı. E, kılıfı çıktı. Makineye ait bir kılıf çıktı. Harika. Taşıma çantası. Böyle. İşin bittiğinde saklamak için. Kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzu. Ve garanti belgesi. Ve makinamı haydi bismillah diyerek çıkarıyorum. Haydi açıyorum. Bunun kulpu nerede? Aa, kulpu yok mu? Pekala, şöyle çıkaralım o zaman. Şöyle açalım o zaman. Haydi bismillah. Evet. Kutudan sanıyorum başka hiçbir şey çıkmıyor. Boş. Şöyle koyalım. Evet. Neleri var? Bakalım ne çıkıyor kutudan. Şunu bir çekelim. Ne taraftan çıkıyor? Şu kablosu. Şu. İnceleyeceğiz birazdan. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ayak. Ama, ama niye böyle sıkıştırmışlar? Neden sıkışık bu?
Evet. Ay, çok sıkıştırmışlar bunu. Nasıl çekeceğim ben şimdi? Ah. Hadi lütfen. Ah. Ay, çok sıkıştırmışlar bunu. Sen de bir gel bakalım, belki senin yüzündendir. Belki senin yüzündendir. Gel bakalım sen ama sen de gelmiyorsun. İleri ettirsem gitmiyor. Of. Hadi. Bunu nasıl sıkıştırmışlar böyle, hayret. Aa. Bunu sanırım ha. Böyle arkada kalıyor galiba. Evet. Sonunda çıkartabildim. Bakalım. Bu sıkıştırılmış ayak buradan nasıl çıkacak? Evet. Çıkarttık. Ayağını açalım. Şimdi bu ayağı bir dakika. Şimdi neler çıktı? Önce şuna da bir bakalım. He, bunun biraz değişikmiş. Bu prize gelen kablo. Bunu hemen gösteriyorum. Bir dakika. Hemen. Şimdi bak. Bu prize gidiyor. Bunun ucu bunun ucu buraya geliyor. Buraya geliyor. Burada açma kapama düğmesi var. Şurada da şurada minik bir delik var. Oraya da şu soketi takıyorum.
Evet. Şimdi fişe taktığımda e, umarım dikişe hazır olacak. Bir dakika. Şimdi bu ayarlara da bir bakalım. Şimdi bu bunun kasası. Bunun içini şöyle bir görelim. Buradan ne çıkıyor? İlik aparatı çıktı. Otomatik ilik açtığı için bu çıktı. Şu ayak, ilik ayağı. Bunların içinde ne var? Bakalım. İğnesi çıktı. İçinde kaç tane iğnesi var? Sanıyorum üç tane iğne var. Makine iğnesi. Bu henüz bilmiyorum ne işe yarıyor. Öğreneceğiz. Bu tepeye takılan, sanırım tepeye takılan, yani şuraya takılıyor. Bunu da buraya oturtuyoruz. Ee, ya da ipi taktıktan sonra bunu üzerine kap- kapatıyoruz ki e, şey olmasın, ip oynamasın diye, herhalde öyledir. Bu e, sökücü, şöyle kullanabiliriz. Burası da temizlik, temizlemek için fırçası var. Bu da ilik açma aparatı. Bu ayak. Burada bunun içinde de çıkıyor ayak. Bunun içinde de şey, masura. Masurası. Bu mezur, e, bu masura yatağı. Bu da masurası. Şu anda boş. Şöyle koyalım. Ee, başka ne? Bir tane daha boş masurası çıktı. Bu ne işe yarıyor? Bu da sanıyorum e, vidaları açmak için, temizlik esnasında buraları açmak için kullanıyor bu aparat. Bu da e, sağlı sollu fermuar ayağı. Bunu da vermişler. Şunları da şuraya tekrar çıkarıyorum. Şuraya. E, ipi taktığımızda bobin oynamasın diye. Sanıyorum bir tane de arkasında var öyle bir şey. Şöyle yapalım. Bunu da şimdilik yuvasına takalım.
Nasıldı bu? Şöyle, yok. Şöyle. Bunu da şimdi yuvasına takalım. Arkasına çevirelim. Bunun bir tek kusuru kulpu yok. Ben mi göremedim? Taşıma kulpu yok. Ee, bunu da buraya takılan ipe göre iki tane ip e, aparatı var. Bu şekilde. Kulpu yok. Enteresan geldi bana. Her neyse. Başka ne özelliği? Ha, şuradan tutuluyor demek ki. Şuradan. Şöyle. Çevirdim tekrar. Bunu da şimdilik buraya takayım. Evet. Şimdi malzemeleri de işte verdikleri malzemeler bunlar. İçinde üç tane üç tane masura, boş masura, e, dört sanırım dört üç tane de evet üç tane dikiş iğnesi. Hangi numaraymış bu? on on dört numaralı iğne normal kumaşlar için, orta kalınlıkta numara kumaşlar kullanmak, yani dikmek için. Ee, sağlı sollu fermuar ayağı, ee, bir nevi tornavida görevi yapan bir aparat. Şunu çözemedim. Bunu da ileride inşallah çözerim. Gördüğünüz gibi malzemeler bu kadar. Ee, şimdi bunun iğnesi takılı. Bir sonraki videoda da e, ip sarmayı, buradan ip sarılıyor. İp sarmayı göstereyim. Ee, bir de kullanımını göstermek istiyorum. Şimdilik hoşça kalın. Ee, Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.